Basın müdürüyle yirmi dört saat esaslı görüşüyorsunuz. Bizde de yirmi saat, yirmi dört saat esaslı görüşüyorsunuz. Onunla görüşmek bizimle görüşmek demek. İlimizde Covid on dokuz vakası kesinlikle söz konusu değildir. Şüphe ile ilgili de şu anda şüphemiz de söz konusu değildir. Şüpheli hasta da yok şu an. Dün itibariyle vardı, bugün yok. Ee, şüphe olduğunda o da hasta bizde değildi. Bizde olsa açıklama yapardık size. Bizim buralı bir hasta Çorlu'daydı. Dolayısıyla Çorlu, onlar, e, haber yaptılar. E, dolayısıyla, e, biz bizim buralı bir hasta, e, şüphesi dahi olduğunda size bilgi vereceğiz. Dolayısıyla lütfen bizi takip edin.
Bugün itibarıyla Türkiye'de Covid on dokuz kesin vaka sayısı ikidir. İlimizde kesin tanı alan herhangi bir Covid on dokuz vakası yoktur. E, Dereköy Kara Hudut Kapısı biliyorsunuz Bulgaristan'a, Avrupa'ya açılan kapımız. Biz yirmi dokuz Şubat itibarıyla Dereköy Sınır Kara Hudut Kapımızda sağlık birimimizi aktif hale getirdik. Ve termal kamera ile kontrollerimiz yirmi dört saat esasıyla sağlık personelleri tarafından yürütülmektedir. Riski yüksek olan ülkelerden gelip gelmediği yönünde sorgulamasını yapmakta. Yine akabinde gümrük personeli ve emniyet güçlerimiz de pasaporttan riskli olan ülkelerden gelip olmadığı, gelip gelmediğinde kontrol etmiştir. E, yaklaşık on yedi bin kişi, belki bu sayı bugün yirmi bin olabilir. Yani yirmi dokuz Şubat'tan beri, yani Mart ayı itibariyle bugüne kadar, e, günde ortalama hafta içi bin, hafta sonunda iki bin ilimize Kara, Dereköy kapısından giriş olmaktadır. E, inat etme diye bir kavram var. Örneğin, e, riskli ülkeden geldi, ateşini tespit ettik. E, bizim hani kurallarımız var. Bu kurallara göre sizi izolasyona alacağız dediğimizde hayır kabul etmiyorsa biz de sizi ülkemize kabul etmiyoruz diye, e, çalışmalarımız oldu. Buradaki gör-, e, çalışmalarımızdan bazı kareler. Termal kamerayla vatandaşlarımız pasaport kontrolüne gittiğinde, e, ateş ve diğer, e, bulgular yönünden takip edilmekte. Sayın Kuluçka süresi mevcut bilgilerle iki ila on dört gün olduğunu söyleyebiliriz. Bu bizim için niye önemli? Son on dört günde şuradan gelen, son on dört günde şu bulguları gösteren gibi cümleler kuruyoruz ya, bunun sebebi tamamen hastalığın kuluçka süresine göre tedbirlerimizi yönlendirmek adınadır. İç kısmını şu öksürme adabı dediğimiz bu hareketi yapmamız isteniyor. Soğuk algınlığı belirtisi gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin. Kıyafetlerinizi altmış ila doksan derecede normal deterjanla yıkayın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyin. Maske takmadan dışarı çıkmayın. Yani hastaysanız maske takın demek istiyoruz.
Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza, burnunuza dokunmayın. Yani ellerimizin en büyük, hani bizim için aracılık bu hastalık damlacık enfeksiyonuyla bulaşıyor ve mukoza dediğimiz göz mukozası, burun ve ağız içi mukozasına bulaş olabiliyor. O nedenle oradan girişi engelleyecek şekilde dokun, yüzümüze dokunmamamız gerekiyor. Yurt dışından dönüşte ilk on dört günü evinizde geçirin. Soğuk algınlığı belirtileriniz, pardon, hiçbir kişisel eşyanıza, havlu gibi gündelik eşyalarınızı ortak kullanmayın. Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin ve uyku düzeninize dikkat edin diyoruz. Dahilinde sürdürülmesi.
Mikrofonu alın.
Çok fazla eğitim talebi geliyor. Bir de, e, eğitim taleplerini bir plan dahilinde talepleri önce il ve ilçe sağlık müdürlüklerinize iletmenizi istirham ediyoruz. Toplumun genelini ilgilendiren maç, toplantı, kongre, sempozyum, yürüyüş, konser gibi etkinliklerin ertelenmesi, işe devamsızlıkların takip edilmesi, günlük olarak il ilçe sağlık müdürlüklerine bildirilmesi, tüm birimlerde ve halka açık alanlarda merdiven topuzu, trabzan, umumi tuvalet, kapı tokmakları, çeşmeler, otobüs tutunma yerleri otobüslerde ve bariyerlerin dezenfeksiyonunun sağlanması, halkı bilgilendirici afiş ve broşür dokümanların görünür yerlere asılması. Bununla ilgili en sonunda da bir link vereceğim. Sağlık Bakanlığı web sayfasında, kapılarda da var, girişte de sunmuştuk. Bu afiş broşürlerin veri tabanları var. Oradan da yararlanabilirsiniz. Yine yurt dışından dönenlerin on dört gün kuralına uymaları, amirlerin gerekirse idari izin yetkilerini kullanması. Ee, şimdi burada bir şöyle bir infial oluyor. Yurt dışından dönenler, bazı kişiler, yani bunu kötüye kullanan ya da farklı niyetli kişiler de olmasın diye bu konuda amirlerin titizlikle davranmasını istiyoruz. Ee, bizim listemizde, yani şu anda koronavirüs gözükmeyen, örneğin Kıbrıs'tan geldi gibi listemizde olmayan, on dört gün rapor verilmesi gerekmeyen ülkeler var. Ama oralara da giden kişiler bizden hani bu raporları talep etmekte sağlık camiasından. Biz şu anda e, dünya çapında bir pandemiyle karşı karşıyaysak amirlerimizin gerekirse idari izin yetkilerini kullanmasını e, bugün konuşmak istiyoruz. Olası ve kesin